YouTube kanalından herkese merhabalar. Bugün porsiyonluk rulo pastalar hazırlayacağım. Rulo pasta yapmak biraz zordur çünkü kek ince olduğu için onu sarmak bazen sorun olabiliyor, çatlayabiliyor. Ama bu tarifteki ölçüler gerçekten çok iyi. Daha önce de yapmıştım. Bir şef tarifi. Öncelikle kekini hazırlıyorum. Burada 3 tane yumurta akı var. Burada dikkat etmeniz gereken kasenin tamamen kuru olması ve yumurta aklarının içerisine bir damla bile sarının karışmaması. Buna mutlaka dikkat edelim, yoksa yumurta aklarınız katılaşmaz. Üzerine yarım su bardağı şeker ilave ettim. Bunu mikserle yoğun bir kar görüntüsüne gelene kadar çırpalım. Mikserin yüksek devrinde 3-4 dakikada hemen bu kıvama geliyor. Şimdi bunu kenara alıyorum. En son ekleyeceğim. Burada kasenin içerisinde 5 tane yumurta sarısı var. Yumurta sarılarının üzerine 2 yemek kaşığı sıvı yağ, yarım su bardağı da su ekledim. Normal içme suyu kıvamında. Bunları bir çatalla ya da telle karıştıralım. Kuru malzemeleri mutlaka eleyerek ekleyelim. Burada bir su bardağı un var. Ben keki kakaolu yaptığım için üzerine biraz kakao ekledim. Sade yapmak isterseniz sadece bir su bardağı un kullanabilirsiniz. Kakaolu yapmak isterseniz de bir parmağını kakao ekleyebilirsiniz. Bir çay kaşığı kabartma tozu, bir tutam tuz, bir paket de vanilin. Mikserle başladım, çırpıcıyla devam ettim. Son olarak da spatula kullanacağım. Çünkü köpüklerin sönmemesini istiyorum. Önce biraz ekleyip bu katı görüntüyü açalım. Böyle alttan üste yaptıkça zaten aklar karışıyor.
Kekli karışımımız hazır. Şimdi fırına göndereceğim. Mutlaka fırın tepsisi kullanalım ve tabanına mutlaka pişirme kağıdı koyalım. Ben kağıdı tutsun diye kekten şöyle çok azıcık sürdüm. Kağıt kalkmasın diye. Kek karışımını döktükten sonra üzerini mutlaka düzleştirelim. Çünkü ince bir kek olduğu için bir tarafı kalın bir tarafı ince olabilir. Ben de elimden geldiğince düzleştirmeye çalıştım. Fırında önceden 170 derecede ısıtalım. Kek ince, o yüzden fanlı ayarda pişirmeyelim. Alt üst ayarda pişireceğim ben. Kürdanla batırıp da kontrol edip fırından alabilirsiniz. Keki fırından aldım. İnce olduğu için de hemen çok kısa sürede pişiyor. Şimdi dikkatlice tepsiden çıkartıyorum. Üzerine bir tane daha pişirme kağıdı koyup dikkatlice ters çevireceğim. Ters çevirdim. Şimdi dikkatli bir şekilde pişirme kağıdını kaldırıyorum. Şu an hala sıcak. Hiç bekletmeden rulo bir şekilde saralım. Bu şekilde bekletelim. Ben de kremayı hazırlayacağım. Daha sonra açıp rulo pastalarımıza şekil vereceğiz. Rulo pasta için bugün pişmeyen bir krema hazırlayacağım. 3 tane malzemeyi birbirine karıştırıp çırpıyorum. Ama isterseniz pastacı kremasıyla da yapabilirsiniz. Ben geçtiğimiz günlerde yakın bir tarihte kedili bisküvilerle bir pasta hazırlamıştım. O şekilde hazırlamak isterseniz ben açıklamaya onun linkini bırakacağım. Oradan izleyip de yapabilirsiniz. Ben bu kremayı tiramisu yapımında kullanıyorum. Çok lezzetli oluyor. Yaş pasta yapımında kullanıyorum. Rulo pastaya da çok yakışıyor. Bir poşet toz krem şanti. Bir kutunun içerisinde 2 tane var. Sadece bir tanesini kullanıyoruz. Yarım kutu labne peyniri 100 gram kadar.
Yarım kutu da krema. Kalan kremayı da en son pastanın süslemesinde kullanacağım. Bu üç malzemeyi mikserle en az 3-4 dakika çırpalım. Tamamen kabarsın, biraz sertleşsin. Kek de soğuduktan sonra şekil vermeye başlayacağım. Kek artık soğudu. Şimdi dikkatli bir şekilde açıp dilimleyeceğim. Kremanın kıvamı da çok güzel. Şimdi bir küçük spatula ya da kaşıkla üzerine yayalım. Çok kolaylıkla hemen sarılıyor. Sardıktan sonra bu çıkan kremaları da keke bulaştırmadan dikkatli bir şekilde alabiliriz. Sararken bol sarmayalım. Zaten kırılmıyor. Bu uç kısmını böyle aşağı doğru bastırıp bu şekilde sıkı devam edebiliriz.
Toplam 12 rulo pasta çıktı. Hiçbiri de kırılmadı. Hepsini çok rahatlıkla sardım. Bunları şimdi bir servis tabağına alıyorum. Biraz dolapta dinlendireceğim. Bu sırada ben çikolata sosunu hazırlayacağım. Kremayı hazırlarken yarım kutu süt kreması artmıştı. Daha doğrusu ayırmıştık. Bunu şimdi ben bir sos tavasına döküyorum. Ocakta ısıtacağım, çok fazla kaynatmadan. Daha sonra içine çikolata ekleyeceğim. Kremayı ocakta ısıttım. Çikolata eriyecek kıvama geldi. 80 gram kadar da çikolata ekliyorum. Ben çoğunu bitter ekledim. Biraz sütlü koydum ama yarı yarıya yapabilirsiniz. Tamamını bitter de yapabilirsiniz. Kaşıkla karıştırıp çikolatayı eritelim. Bu işlemde 1-2 dakika sürüyor. 1-2 dakikanın sonunda sosumuz hazır olacak. Eğer çok sıvı olursa biraz dolapta bekleteceğim. Rulo pastalarım servise hazır. En son çikolata sosunu döktüm. Henüz dolaba koymadım ama dolaba koyduktan sonra bile çikolatanın içinde krema olduğu için çikolata sertleşip taşlaşmayacak. Çok daha güzel bir kıvama gelecek. Şimdi bir tanesini kesiyorum.
O kadar yumuşak, o kadar güzel bir tarif ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Bütün pastanelerde vardır. Ben böyle bugün çikolatalı olanı yaptım. Ama sade bir kekle üzerine pudra şekeri serpip de yapabilirsiniz. Tarifle ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Rulo pasta gerçekten zor bir pasta. Dediğim gibi kıvamını tutturmak, kekin kıvamını tutturmak zordur. Bu tarif çok iyi. Yıllardır da bu tarifi uyguluyorum. Yapan herkese şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Bugünlük de videomun sonuna geldim. Yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.